Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz Tofaş'ımızın şu kaputunu sökeceğiz. Nasıl sökeceğiz? Garaja geliyoruz. Buradan eksteriyor müdür? Nedir artık? Ee, bunu buradan kaputa geliyoruz. Gördüğünüz gibi üç seçenek var. Bir bu var. Bu var. Bir de en sade olanı bu var. Ben bunu tercih ediyorum. Zaten bu aracın sahibi de böyle yaptığı için böyle. Ee, şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kaputu tıkladınız ya. Renk değiştiriyorsunuz. Değiştirirken değiştirirken hemen şuradan çarpı işaretine basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kaputumuz yok oluyor. Ee, şimdi siz sormadan ben diğer araçları da deneyeceğim. Ee, tekrar geri almak isterseniz de yine kaputa tıklıyorsunuz. Tike tıklıyorsunuz. Tekrar geliyor. Bakın tekrar göstereceğim sökmeyi. Kaputa tıklıyorsunuz. Renk değiştirirken çarpı işaretine basıyorsunuz. Gidiyor. Tekrar üstüne tıklayıp tike tıklıyorsunuz. Geri geliyor. Bu kadar da basit. Neyse şimdi diğer araçlarda deneyelim. Mesela hangi araçta deneyelim? Heh, bu araçta deneyelim. Rastgele bu geldi. Ee, Calibrate burada falan filan. Evet bakın bu araçta zaten direkt ekleme yok. i sekize gidelim. Bakalım i sekizde i sekiz kaçtaydı onu da bilmiyorum. Ha dur. Hemen seni bir deneyelim i sekizcim. Neyse bunda da yok. Siz arkadaşlar kendiniz denersiniz. Yani yorumlarda sormamanız için denemek istedim açıkçası. Ee, yine de bir araçta denemeye çalışacağım. Bu arabada var mıdır? Yok. Neyse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.